Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD'de kutu evinizi nasıl güzel, insanların dikkat çekeceği bir ev haline getirebilirsiniz. Size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu kutu evde zaten her ev herkeste oluyor. Yani herkeste olduğu için de bunu herkes yapabilir. Tabii mobilyalarda olması gerekiyor arkadaşlar, veya alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bana burada fark etmiş. Şimdi arkadaşlar evimizi düzenliyoruz. Bence evinizi boşaltın ben çünkü öyle yapmıştım. Ben bir kez yaptım bunu, insanların dikkatini çekti. İlk başta yani bir oyuncuyla karşılaşmıştım. Kutu evim var diye galiba beni biraz eziklemişti. Girince şaşırdı böyle. Yani eve girmeden önce göz işareti attı çünkü bana. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle burada mıydı? Yok. Şimdi oyunlara giriyoruz. Temel öğeler diyoruz. Şimdi arkadaşlar ben şunu kullanmak istiyorum. Bunu kullanamıyorum. Arkadaşlar neden söyler misin bana? Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Böyle böyle biraz sıra sıra koyuyorum arkadaşlar. Tamam, bence arkadaşlar bu sıra yeter ama şöyle küçük bir tane daha koyayım. Geçme olsun. Acaba geçmelik alan var mı şu anda? Yok, biraz daha genişleteyim. Tamam arkadaşlar, bence bu iyi olacak. Aa, bu çok olmuş ya. Bir daha yapayım bir dakika. Tamam arkadaşlar, galiba bu iyi. Evet arkadaşlar, bu boşlukta yaparsanız bence iyi olur. Şimdi girelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir pencere yapıştıracağım. Pencere. Şuraya bir şöyle şey yapıştıracağım. Tamam. Bakın arkadaşlar, buradan içerisi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar buraya çiçek falan koymak istiyorum. Güzel bir yerimiz olacak yani. Siz de yaparsanız bence dikkat çekici olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu köşe diye bir şey koyayım. Şunu koyayım. Arkadaşlar bence gayet güzel oldu. Evet, dikkat çekici oldu. Tamam. Şimdi bu içeriye geçelim. Şimdi şuraya ben yatak koymak istiyorum. Şu yatağı koyacağım ben. Şöyle şu köşeye. Bir tane de ranza koymak istiyorum.
Şu pencereyi biraz daha şuraya doğru alayım. Bak. Tamam. Şöyle dursun. Evet, bu da şöyle kenarda dursun. Evet arkadaşlar, bence gayet güzel oldu. Şimdi bir puf alacağım ve şu kenara puf koyacağım. Arkadaşlar bu arada küçücük bir eve ben çok güzel bir ev yapacağım. Şimdi arkadaşlar şarjım kaç kalmış? Ay 9 kaldı ya. Tamam. Şimdi buraya küçük bir mutfak yapmak istiyorum. Mutfak eşyaları. Evet, burada şimdi bir tane normal mutfak yapacağız. Şöyle koyayım. Bir de şöyle dolap koymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle koyalım. Arkadaşlar burada hedefim şu anda 2000 olmak. Lütfen destek olabilir misiniz arkadaşlar? Tabii ki de en büyük hedefim 5000 olmak ama ben şimdi 2000 olmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen. Yani kanala çok yıl önce başlamıştım. Başka içerikler çekiyordum. Ama artık bıraktım o içerikleri. Bana ilgisiz geldi. Ama şöyle bir yani PKXD oyunu ilgimi çekti ve PKXD videoları çeken özellikle de ünlü PKXD YouTuber'ları ilgimi çekti. Yani çok ünlü. Mesela Özgür TV. Ben şu anda da çok seviyorum ve o zaman PKXD oyununu önceden, çok önceden oynuyordum. Mesela ilk çıktığım zamanlarda da falan oynuyorum. Ama o zaman çok hesap değiştiriyordum. Ve ama çok süre sonra yani 2025'te, bakın 2020'de falan başladım ben bunları oynamaya. Ama şimdi yani bakın zengin bir hesabım var. Ve bu oyunla ilgili kanal açtım. Yani bakın bu oyun çok ilgimi çekiyor. Şimdi banyo eşyaları. Şuraya küçük banyo eşyalar koyalım. Evet, şuraya küçük bir çocuk kıyafet diyorum ya. Şey koyacağız. Tuvalet koydum. Şuraya da normal tuvalet koyayım. Tamam, bir tane buraya duş. Küçük bir tane duş.
Tamam. Şuraya da şöyle şunu koyayım. Bence gayet güzel oldu. Tamam, şuraya tuvalet kağıdı koyayım. Buraya da bir tane havlu. Bence gayet tatlı oldu arkadaşlar. Şu köşeye de bir şey sıkıştırabilirim. Çok küçük bir şey olsun. Çünkü oradan oyuncular geçecek. Mesela şuraya bir lamba koyabilirim. Mesela arkadaşlar bende bu var. Bu benim bazı tanıştığım, oyunda tanıştığım arkadaşlarım evimi ziyaret ederken yani beğenmişti. Bu şeyi ben bunu almadım. Sürpriz kutudan çıkmıştı bana okyanus güncellemesinde. Şöyle bir lamba alacağım. Bence yatak biraz büyük oldu. Daha ince bir yatak koyalım. Çünkü daha koyacak bir şeylerim var. Hatta şunu koyalım. Evet. Tamam, şimdi şuraya bir oyun masası koymayı düşünüyorum. Bunu kaldıralım. Mesela şu. Böyle koyalım. Tamam arkadaşlar, bence gayet güzel oldu. Bir de şöyle yapayım masama. Şöyle bir ışık koyayım. Tamam. Bir de şuraya lambader koyayım uyumak için. Bence gayet tatlı bir odamız oldu. Şuraya şimdi halı koyacağız. Ay. Buraya şimdi şey koyalım. Ve bu odamıza güzel bir şey koyalım. Şuraya da ayrı bir şeyler koyalım. Evet arkadaşlar, bence evimiz gayet de tatlı oldu. Kaç puan verdiğimi bakmak isteyenler çok yapabilirsiniz. İsterseniz başka eşyalarla yapabilirsiniz ama yani ben bu eşyalarım olduğu için ben tercih ettim. Başka paralı, başka bir şeyleriniz varsa yapabilirsiniz. Şu Hello Kitty şeyini yapıştırayım.
Tamam arkadaşlar, ben de gayet tatlış bir omuz oldu. Şimdi biraz daha kaldırayım. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle bir ev oldu. Bence gayet dikkat çekici bir odaya bakın. Küçücük bir odaya. Yani neler sığdırdım. Şuna bakın. Baksanıza. Aa, bir şey unuttuk arkadaşlar. Mutfak masası. Şimdi nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama şöyle sıkıştıracağım. Sığar ha böyle. Ha bak. Bakın sığ. Burası da boştu. Tamam, şöyle sandalyeleri koyayım, bitti. Şarjım da az kaldı ya. Bu video ben diğer gün yollayabilirim kesin. Bugün çekip yarın yollayabilirim. 2 kişilik veya 3 kişilik yapayım. Yok yok, tamam, 2 kişilik gayet. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu bence. Evet, ben hemen videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, hemen ben çıkayım buradan ve videoyu bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadardı. Kanalıma bakın, ismini Pembe diye sorarsın, ben kendimi arkadaşa ekledim ben gibi. Şimdi şöyle göstereyim kendimi arkadaşlar ekledim. Şöyle göstereyim. Kendimi arkadaşlar ekledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz sizi her zaman çok seviyorum.